Sevgili izleyiciler, şimdi de sırada sıhhi tesisat temelleriyle kurulan bir mühendislik firması var. Firma elektrik tesisatından kapı pencere sistemlerine kadar detaylı bir hizmet sunuyor ve bunu da özenli ve güvenli bir şekilde de yürütüyor. İşte o firma.
Merhaba sevgili izleyiciler, Mersin'deyiz. Altun Mühendisliğe konuk oluyoruz. Yanımızda Ömür Bey var. Ömür Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Ömür İbrahim Altunışık, 28 yaşındayım, iki çocuk babasıyım. Ayrıyetten Genç MÜSİAD'da Eğitim Birim Başkanlığı görevini üstleniyorum.
Peki şirketinize ne gibi faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Şirketimiz tesisat temelli başlayıp iç dekorasyon ve inşaat sektörüyle devam eden bir firmadır.
Ömür Bey, vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
Tabii ki. Dekorasyon işleriyle ilgileniyoruz. Ana temelimiz aslında bizim tesisat. Tesisatta devrim diye nitelendirilebilecek bir ürünün buluşuna imza atmanın mutluluğunu yaşıyor ve bu mutluluğu müşterilerimizle paylaşıyoruz. Bu bulmuş olduğumuz kimyasal sayesinde kırmadan, dökmeden, eziyet yaşatmadan insanlara tesisatlardaki kaçakları gideriyoruz. Eğer bizim işimizi soruyor olursanız biz müşterilerimizle şunu söylüyoruz. Anahtarınızı verin bize ve geldiğinizde o verdiğiniz anahtar sizin eve ait olmadığını anlayacaksınız.
Bulmuş olduğunuz bu kimyasalı hangi olaylar sonucunda buldunuz? Ne amaçladınız?
Şimdi siz de biliyorsunuz ki piyasada gerçekten kalifiyeli bir eleman yetişmiyor. Artık usta bulmakta insanlar çok zorlanıyor. Bu bulmuş olduğumuz kimyasal ustaların yapmış olduğu hataları minimalize edebilmek için yapılmış bir kimyasal.
Peki sektörünüzün sıkıntıları nedir?
Sektörümüzün sıkıntıları piyasada gerçekten profesyonel olmayan birçok firma, merdiven altı tabir ettiğimiz iş yerleri piyasada yayılıyor ve kaliteli işçilik sergilemeden işlerini hizmet olarak sunuyorlar. Bu da bize ciddi zararlar veriyor.
Bizlere kullanmış olduğunuz ekipmanlardan bahseder misiniz?
Tabii ki. Kullandığımız ekipmanlar mevcut zamanın en modern cihazlarıdır diyebilirim. Hatta bu konuda mütevazi de olmayacağız. Ancak önemli bir konuya da değinmek istiyorum. Ekipmanlar ne kadar modern, ne kadar iyi olursa olsun, eğer personeliniz aynı donanımlara sahip değilse Gayretiniz beyhude olur.
Peki personel seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
İşinde gerçekten özverili çalışan, dürüst, güvenilir insanlar olmasına önem veriyoruz.
Müşteri memnuniyetini nasıl sağlamaktasınız?
İşte yıllarımızı ve kazancımızı borçlu olduğumuz bir soru sordunuz. Bizim için asla asla vazgeçemeyeceğimiz şey müşteri memnuniyetidir. Müşteri gerçekten bizim için veli nimettir ve her zaman haklıdır.
Peki hangi alanlarda servis ağınız var? Mersin'in her yerine ulaşabiliyor musunuz? Diğer şehirlerde ne gibi aktiviteleriniz var?
Servis alanımız oldukça geniş. Hemen hemen tüm Çukurova'ya hizmet veriyoruz. Ürünümüzü duyan bazı hane ve site oteller gibi otellerin de davetlerini geri çevirmiyoruz. Onlara da hizmet veriyoruz. Hatta Anadolu'ya, Türkiye'nin tüm illerine de servis sağlıyoruz. Ayrıca Mersin bölgesinde sabah 9'dan akşam 7'ye kadar mobil olarak gezen bir ekibimiz de mevcut.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ediyorum. Ayrıyeten bizim gibi girişimci arkadaşlara tavsiye olarak helal kazançtan, doğru yoldan şaşmamalarını temenni ederim. Geldiğiniz için de size ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Ömür Bey. Turumuz devam ediyor.